Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Büyük saklama kaplı rende on iki doksan. Üçlü porselen saklama kabı yirmi dokuz doksan. Simfer markasından Rose mini fırın otuz dört litre iç hacmi var. iki yılda garantili bir ürün. iki yüz otuz dokuz doksan fiyatı. Üçlü rakle meşrubat bardağı, bardaklar üç yüz doksan C C'lik, toplam fiyatı yirmi dokuz doksan. yüz çarpı yüz altmış santim ölçülerinde çocuk halısı, katlanabilir çamaşır makinesinde yıkanabilir bir ürün, yetmiş dokuz doksan fiyatı. altı kişilik bambu kahve fincan takımı yetmiş dokuz lira. üç farklı renk seçeneği olan yumurta dilimleyicinin fiyatı üç doksan. altı parça Nova Granit güveç seti on altı, on sekiz, yirmi santim ölçüsünde tencereler, fiyatı yüz doksan dokuz T L. Bambu standlı beşli baharat takımı seksen dokuz doksan. Dörtlü banyo rafının fiyatı otuz dokuz doksan beş. Pratik sıvı sabunluk dört doksan beş. altı kişilik porselen kahve fincan takımı, fincanlar doksan C C'lik yetmiş dokuz doksan fiyatı. Farklı renk seçenekleri de olan katlanır rendenin fiyatı dokuz doksan. Nehir beş parça kepçe kevgir takımı elli dokuz doksan. Altılı porselen kahve fincan takımının fiyatı kırk dokuz doksan. yüz seksen çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde çift kişilik battaniye otuz dokuz doksan beş fiyatı. dört farklı renk seçeneği olan yonca kaşıklığın fiyatı dört doksan. Çizgili porselen servis tabağı on dört doksan. Lisanslı çocuk nevresim takımı yüzde yüz pamuktan fiyatı yetmiş dokuz doksan. Fırın eldiveni ve tutacağın fiyatı altı doksan. Altılı Victorine çay bardağı seti, bardaklar yüz sekiz mililitrelik, toplam fiyatı on dokuz doksan. altı yüz mililitrelik yağ şişesinin fiyatı dokuz doksan. Anna altı kişilik porselen yemek takımı, set içeriğinde altı adet servis tabağı, altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı, altı adet de çorba kasesi var. Toplam fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. beş litrelik Mondo makarna tenceresinin fiyatı altmış dokuz doksan. Sıradaki ürünümüz bir nokta iki litre hacminde sefer tasının fiyatı otuz dokuz doksan. Dörtlü kapaklı mini saklama kapları, dört farklı renk seçeneği var. Her biri dört doksan. Tefal ikili tava seti, yirmi ile yirmi altı santim ölçüsünde tavalar, yüz otuz dokuz doksan fiyatı.
on sekiz santim ölçüsünde çelik derin tencere kırk dört doksan. Dekoratif ladin rafın fiyatı kırk dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz G P S'li konuşma özellikli akıllı saat. iki yıl garantili, iki farklı renk seçeneği var. beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa yetmiş dokuz doksan. kırk beş çarpı kırk beş santim ölçülerinde kırlentin fiyatı sekiz doksan. Lüks kağıt havluluğun fiyatı on iki doksan. üç fonksiyonlu spiral musluk başlığı on dört doksan. otuz üç santimlik desenli yuvarlak tepsinin fiyatı üç doksan. Portatif duvar rafı toplam üç raflı, fiyatı yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe'den limon saklama kabı sekiz doksan beş. Çift kişilik silikon yorgan seti yetmiş dört doksan. Şarjlı otomatik damacana su pompası yirmi sekiz doksan. dört farklı renk ve desen seçeneği olan pilav demleme örtüsü her biri on doksan. Karaca ikili kesme tahtası iki farklı ölçüde, toplam fiyatı on dört doksan. on beş litrelik süzgeçli yuvarlak badya on iki doksan. iki litrelik gold çelik termos altmış dokuz doksan. Bambu kapaklı kaşıklı saklama kabı on altı doksan. iki yüz yetmiş C C'lik fincan bardakların fiyatı iki buçuk T L. Kiwi marka doğrayıcı mutfak robotu beş yüz watt gücünde, sıfır nokta beş litre hazne kapasiteli, iki yılda garantili, yüz yirmi dört doksan fiyatı. on beş çarpı beş santim ölçülerinde ahşap karabiber öğütücünün fiyatı yirmi dört doksan. yirmi altı santim ölçüsünde altılı makarna tabağı toplam fiyatı otuz iki doksan. Lav markasından üçlü kahve yanı su bardağı, bardaklar yüz elli C C'lik, toplam fiyatı on doksan. Lav altılı kulplu çay bardağı on dört doksan. yirmi iki santim ölçüsünde kuplu metal süzgecin fiyatı yirmi yedi doksan. üç parça yaldızlı mutfak seti, akrilik ürünler, sıvı sabunluk, kirli kaşıklık ve süngerlik var. Toplam fiyatı yirmi dört doksan. yirmi üç santim ölçüsünde döküm narenciye sıkacağı yirmi bir doksan. on dört santimlik granit sos tenceresi yirmi dört doksan. Yıkanabilir banyo klozet takımı toplam iki parça yirmi dokuz doksan beş fiyatı. altmış beş C C'lik Lotus tekli reçellik fiyatı dört yirmi beş. Rowenta toz torbasız elektrikli süpürge yedi yüz elli watt gücünde, üç A performans, bir buçuk litre toz hazne kapasitesi var, altı metre kablo uzunluğu, iki yılda garantili, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. yetmiş dört çarpı seksen çarpı altmış santim ölçülerinde çalışma masası yetmiş dokuz doksan.
Vestel saç şekillendirici on dokuz milimetre maşa çapı var. iki yılda garantili bir ürün. yetmiş beş T L fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Sinbo filtre kahve makinesi, yedi fincan kapasiteli, iki yılda garantili, fiyatı yüz yirmi dört doksan. Sinbo tost makinesi yedi yüz elli watt gücünde, fiyatı yüz kırk dokuz doksan. Keramika'dan on dokuz parça kahvaltı setinin fiyatı altmış dokuz T L. Lav ikili Tokyo kase, kaseler sekiz yüz seksen C C'lik, fiyatı on altı doksan dokuz. İkili çömlekçi mini baklava tepsisi on altı santimlik, fiyatı on dört doksan. yüz on beş çarpı iki yüz on beş santim ölçülerinde tek kişilik yorgan kırk dokuz doksan beş. üç farklı renk ve desen seçeneği olan mini hurçların her biri dokuz doksan beş. Bambu yastığın fiyatı otuz dört doksan. U S B girişli sırt çantası çeşitleri üç farklı model var. Tanesi altmış dokuz doksan beş. Takı organizerinin fiyatı on iki doksan. İki farklı çeşitte yüz parça puzzle, her biri on dokuz doksan beş. Premier Full H D uydu alıcısı yetmiş dört doksan beş. Barbie bebeklerin fiyatı otuz iki doksan beş. Oyuncak Neşeli Evim on dokuz doksan. Eşleştirme yapbozları toplam elli parça, dört farklı çeşit var. Her biri dokuz doksan beş. on parça oyun hamuru setinin fiyatı yedi buçuk T L. Bultak doğum günü pastası toplam otuz yedi parça, fiyatı yirmi dört doksan. Oyuncak meyve desenli gitar, üç farklı renk seçeneği var, fiyatı on dokuz doksan. LOL manyetik dartın fiyatı on iki doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on dört can çocuk bisikleti üç ile altı yaş kullanımına uygun iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.